Biz Bisiklet İnisiyatifi ekibiyiz. İnsanların fiziksel olarak aktif olduğu, çevreye duyarlı, yaşanabilir yerlere inanıyoruz. Bu yüzden bisiklet kullanımını arttırmak için çalışıyoruz. Bisiklet eğitimlerinden başlayarak herkesin güvenli bisiklet kullanabilmelerini sağlıyor, ulaşım amaçlı bisiklet kullanabileceğiniz koşulların oluşması için çalışıyor ve aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz. Bisikletle çıktığımız bu yolculukta yol boyunca Atatürk'ün izinden Cumhuriyet'in kuruluş sürecindeki önemli yerleri ziyaret ediyoruz. İstanbul'dan başlayarak Ankara Anıtkabir'e uzanan bisiklet yolculuğumuzun bu bölümünde Yalova Armutlu'dan Bursa'ya doğru gidiyoruz. Yalova, yüz ölçümü itibariyle Türkiye'nin en küçük ili olmasına rağmen 105 kilometrelik kıyısı olan turistik illerimizden biridir. Yalova, Mustafa Kemal Atatürk'ün yazlık çalışmalarını yaptığı, dinlendiği ve önemli kararlar aldığı bir yer olarak da dikkat çekiyor. Armutlu, Marmara Denizi'nin doğusunda, Gemlik Körfezi'nin kuzeyinde yer alıyor. Evliya Çelebi seyahatnamesinde de şöyle anlatır. Nahiyedir. Kasaba düz sahraya bağlı, bahçeli ve etrafı armut bahçeleriyle süslü olup bakımlıdır. Onun için Armutlu derler. Armutlu gerek kaplıca, gerekse deniz turizmi ve tarihi yapısıyla önemli bir cazibe merkezi. Armutlu'nun ekonomisi büyük ölçüde zeytin tarımına, balıkçılığa ve turizm işletmeciliğine bağlı. Özellikle son yıllarda yapılan tesislerle kaplıca ve termal tesisleri turizmde önemli gelir kaynağı sağlıyor. Yalova'ya bağlı Armutlu güzel bir tatil beldesi. İstanbul ve Bursa'da oturanlar açısından çok yakın bir mesafede olmasından dolayı tatilcilerin akımına uğruyor. Armutlu tatil bölgelerinde nüfus artışıyla beraber beton binalarla şehirleşmiş olmasına rağmen konumu ve hakim rüzgarlar nedeniyle Marmara'da bulunabilecek en temiz denize sahip. Köydes projesiyle ilişkilendirilmiş bir proje olan Yeşil Mavi Turizm Seyir Yolu Armutlu'ya ulaşıyor.
İzmit tarafından gelindiğinde Altınova ilçesi Hersek köyünden başlayıp Armutlu ilçesinde tamamlanan 127 kilometre yeşil mavi yol uzunluğu, 62 kilometre bağlantı yolları ile toplam 189 kilometreyi bulan ve çeşitli tarihi, turistik ve doğal güzellikleri içinde taşıyan bir bisiklet rotası. Bisiklet, trekking, foto safari gibi doğa turizmine uygun bir bölgemiz. Samanlı eteklerindeki alan ise doğa tutkunları için birçok MTB dağ bisikleti parkuru barındırıyor. Yolda rastladığımız bir sokak köpeği bize eşlik etmeye başladı. Sokak köpeklerinin bisikletlilere saldırdığı konusunda yanlış bir algı var. Köpeklerin bisikletin dönen tekerleklerine içgüdüsel olarak bir tepki yarattığını bilmemiz gerekiyor. İşte içgüdüsel olan bu tepkiye kaçarak veya tekmeleyerek karşılık verilmemesi gerekiyor. Bisikletli kaçmak yerine daha sakin olur, hızını azaltır veya durursa köpekler de sakinleşecektir. Sokak köpekleri kendilerine saldırılmadığı sürece insanlara ve bisiklete saldırmaz. İnsan köpeğe iyi davranırsa köpek o insanın en büyük dostu olur. Sokak köpeği sadece kendisine kötü davranana ve korktuğuna tepki verir. Bisikletlerimizle Yalova, Çınarcık, Armutlu, Gemlik rotası üzerinden Bursa'ya ulaşıyoruz. Bizans, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerinin mekansal ve mimari özellikleriyle az bulunur bir kültür ve tarih mirasına sahip olan Bursa, Türkiye'nin görülmeye değer nadide şehirlerinden biridir. Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde bulunan Atatürk Evi Müzesi'ni ziyaret ediyoruz. Bursa Atatürk Evi Müzesi 1895'te yapımı tamamlanan tarihi bir köşktür. Atatürk Evi aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle yaptırılmış olan Çelik Palas'ın hemen yanında yer alıyor. Atatürk'ün Bursa'yı ikinci ziyaretinde Bursa Belediyesi bu binayı mimarı olan Miralay Mehmet Bey'den satın alarak Atatürk'e armağan etmiş ve bundan sonraki Bursa ziyaretlerinde Atatürk bu köşkte kalmış.
1 Şubat 1938 tarihinde Atatürk, Bursa Belediye Başkanı'na verdiği mektupta Bursalıların kendisine karşı gösterdikleri sevgiye teşekkür etmiş, kendisine hediye edilen bu köşkü belediyeye bağışladığını yazmış. Köşk 1965 yılında onarıma girdikten sonra 29 Ekim 1973 tarihinde Cumhuriyet'in 50. yılında müzeye dönüştürülerek Atatürk Müzesi adıyla ziyarete açılmış. 19. yüzyıl Fransız mimari stilinden etkilenerek yapılan bu binada ince ahşap işçilikler bulunuyor. Geniş bir bahçede bulunan Atatürk Köşkü 3 kattan oluşuyor ve köşkün manzarası Bursa Ovası'na bakıyor. Bursa'daki nadir sivil mimari örneklerden biri olan köşkün salon ve odalarında Atatürk'ün kullandığı eşyalar sergileniyor. İkinci katta Atatürk'ün yatak odası, çalışma salonu ve banyo bölümleri bulunuyor. Bodrum kat mutfak ve hizmetler için, çatı katı ise Atatürk'ün belgeliği olarak kullanılmış. Bursa Atatürk Evi Müzesi ziyareti ardından Ankara Anıtkabir'e doğru yolculuğumuza devam ederek İnegöl'e doğru ilerliyoruz. Bisikletle seyahat ettiğiniz her seferinde tam da hayatın içine doğru bir maceraya çıkarsınız. Yoldaki detayları yakalar, araba içinde fark edemediğiniz daha bir sürü şeyle karşılaşırsınız. Bisikletle gidilen yollar en iyi dostunuz olur. Bisiklet sürerken yepyeni fikirler, yepyeni düşünceler kazanırsınız. Zorluklar karşısında neler yapabildiğinizi gördükçe kendinizi tanırsınız. Bizce bisiklet, bulunduğunuz yerin tüm çevresel şartlarına temas etme becerisi kazandıran yegane araçtır. Bisiklet gezileri hayata farklı bakış için harika bir yoldur.
Bisiklet inanılmaz deneyimler sunar ve birlikte yeni bir dünya keşfetmek için büyük fırsatlar verir. Bisiklet özgürlüktür. Bisiklet sürme koşullarını iyileştirmek ve bisiklet kullananların sayısını arttırmak için mücadele ediyoruz. Sürdürülebilir, en sağlıklı ve sosyal ulaşım aracı olan bisikletle birlikte yaşanabilir daha temiz şehirlerde bisikletli mutlu insanların sayısını arttırarak tüm dünyada büyük değişim ve dönüşüm içerisinde olabiliriz. Bisiklet İnisiyatifi zincirinin bir halkası da sen olabilirsin.